Ve Amerikan Dışişleri Bakanı bugün Türkiye'ye geliyor sayın seyirciler. Blinken Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüşecek. Açıklama Amerikan Dışişleri Bakanlığı tarafından yapıldı. Amerikalı Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın Orta Doğu turuna çıkılacağı bildirildi. Blinken'ın ziyaretlerindeki ilk durağı ise Türkiye olacak. Türkiye'de bir dizi temaslarda bulunacak Blinken'ın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la da görüşeceği açıklandı. Görüşmelerde İsveç'in NATO'ya katılımının onaylanması sürecine yönelik son adımlar ve F-16'ların teslimi konularının görüşüleceği aktarıldı. Temaslarda Gazze'deki insani kriz hakkında da fikir alışverişi yapılacağı ifade edildi. Öte yandan iki ülke arasındaki uzun yıllardır devam eden bölgesel işbirliğinin de masaya yatırılacağı kaydedildi.